Kıymetli sağlık çalışanlarımız, herkese merhabalar. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Destek Hizmetleri Başkanlığı ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'nca geliştirilen Otomasyon ASM Gov.tr isimli programımızın Danışman Hekim Merkezi modülünü sizlere anlatacağım. Öncelikle cep telefonlarınıza gönderilen kullanıcı adı ve şifrenizle birlikte gönderilen linki tıklıyorsunuz. Linkin adı otomasyon.asm.gov.tr'dir. Bunu tıkladıktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi giriyorsunuz. Girdiğinizde Danışman Hekim Merkezi çıkıyor. Danışman Hekim Merkezi'ni pembe yeri tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman saha ekiplerinden gelen size çağrıları ya da soruları yeni hasta ekle butonu var. Sağ tarafta, üst sağ tarafta. Onu tıklıyoruz. Onu tıkladıktan sonra <clears throat> gelen bilgileri buraya giriyoruz. Hastanın adını yazıyoruz öncelikle. Mehmet Kadir. İsmi Mehmet Kadir. Hastanın eğer yabancı uyruksa bunu seçiyorsunuz. Türkse TC kimlik numarasını giriyorsunuz. Ben bir TC girdim. Daha sonra hastanın doğum tarihini yazıyorsunuz. Bunu elle de yazabilirsiniz. Mesela 1985 ya da seçim yapabilirsiniz. Cinsiyeti seçiyorsunuz. Erkek. Aciliyet durumunu normal ya da acil seçiyorsunuz. Bu tabi zorunlu değil. Bu hastanın COVID durumu seçiyorsunuz. Pozitif, negatif diye. Hastanın telefon numarasını giriyorsunuz. 545. Hastanın yakının adını yazıyorsunuz. İşte Mustafa, Mustafa, Kadir. Çizgi koyup işte oğlu. Unutmamak için yarın lazım olursa. Yakının telefonu. Buna da yazıyoruz. Semptomlar ne diyelim? Kas ağrısı, kusma. Örnek. Kronik hastalıkları ne diyelim? Mesela şeker diyebiliriz. Şeker, kalp. Hastanın mesleği, bu da zorunlu bir alan değil ama girebilirsiniz. Terzi örneğin dedik. İkametgah adresi Hacettepe, Hacettepe Mahallesi, No 4. İkametgah ilçesini seçiyoruz. İşte Çankaya diyelim. İlçeyi seçtik. İş yeri adı Ne diyelim? Mehmet Terzihanesi. Terzihanesi. Açıklamaya hastanın sevk nedeni işte hasta rahatsız, hasta rahatsız, kötü örneğin dedik. Sonra hastanın bunları yazdıktan sonra şimdi iki tane durum var. Birincisi şu, bu hasta kriz sahadaki ekiplerimiz, filyasyon ekiplerimiz bize soru soruyorsa eğer, soru soruyorsa biz bunu cevaplıyoruz. İşte ne işte şöyle bir şey olabilir. Mesela hastada şeker var. Buna ilaç verelim mi? Kalp rahatsızlığı var, ilaç verelim mi? Bunun gibi şeyler. Bunlara cevap veriyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Kapat tuşuna basıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Kaydet deyince bu kapanıyor. Yani sadece sizin saha filyasyon ekiplerine bilgi verdiğinizi anlatıyor. Ama bunu bilgi talebi olarak kapatmayıp ilçe sağlık müdürlüğüne de gönderebilirsiniz. İlçe sağlık müdürlüğündeki ilgili mobil ekipleri düşüyor. Mobil ekiplerle doktorlu ekipler gidip gerekeni yapıyor. Öncelikle siz bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra ilçe sağlık müdürlüğünü seç dedikten sonra ilgili ilçe seçiyor, geliyor. Örneğin Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü diyelim ya da Keçiören diyebilirim. Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'nü kaydettiğimiz zaman bunu kaydet diyoruz. Kaydedince danışman hekim merkezindeki sorumlu hekime düşüyor. Sorumlu hekim de onayladıktan sonra ilçe sağlık müdürlüğüne gidiyor. Yani doktorların yapacağı şey bu. Bunu kaydediyor. Eğer ilçeye gidecekse sonra danışman hekim sorumlu komutadaki danışman hekim onayladıktan sonra ilçeye düşüyor. Ya da bilgi talebi ise hiç bunları seçmiyoruz. Bunu kaydedip kaydediyoruz. Bu danışman hekim sorumlu danışman hekime de değişmiyor. Sadece kapanıyor vaka. Biz bunu Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne gönderelim. Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü. Kaydet dedik. Şimdi bunu kaydedince sorumlu danışman hekime onayına gönderildi. Şimdi doktorun iş yaptığı işler bitti. Şimdi şuradaki ekranları gösterelim. İşte bu aktif bildirimler. Yani şu anda şunları kaydettiğimiz için şimdi 2 olmuş olması lazım. 2 tane aktif bildirim var. Onay bekleyen sevkler, yani sorumlu komuta sorumlusuna düşen 2 tane onaylı sevk var. Onları onayladıktan sonra ilgili ilçeye gidiyor. Bunların bir tanesi Mehmet Kadir. Az önce bizim oluşturduğumuz Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne gönderilen sonlandırılmış bildirimler var. Yani bu sonlandırılan bildirimler. Taleplerin bekleme süreleri, yani bize gelen çağrılar ilçelere gönderildi. İlçelerin işlerini yapmadığını ya da danışman sorumlu hekime gönderilen beklemelerini gösteriyor bu. Bunlar kapandığı zaman sıfır gösteriyor. Şu anda Mehmet Kadir yeni açtığımız için sıfır gösteriyor. Aktif bildirimler sizin açtığınız aktif bildirimler. Yani sizin açtığınız ve şu anda sonlandırılmamış bildirimler.
Kapattığınız bildirimler de sizin kapattığınız bildirimler alanı. Genel talep raporları, raporlar ekranı burası da. Şuradan giriyoruz. Burada başlangıç tarihi, bitiş tarihine girip hastanın TC numarası, hastanın adını, soyadını deyip getir deyince getiriyor. Hastanın kayıt sorgulaması var bir de. Burada da başlangıç tarihi, bitiş tarihi, hastanın kimlik numarasını dedikten sonra bu bilgileri bize getiriyor. E, hekim danışma merkezinde doktorun yapacağı işlemler bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.